Ve isteyeceğim şey belli yani. Onun için aman işte canlı yayına girince işte ne olacak falan bilmem ne değil. Hayır, ben normal SMA'lı bebeğimizle ilgili konuşmadan önce bu HAARP projesini anlatmaya çalışacağım. Onun dışında Taha Duymaz'la ilgili son gelişenleri de bahsetmek istiyorum bu yayında. Onun harici gündemdeki olaylarla ilgili başlıklardan bahsetmek istiyorum. Olur ya, beni sevenler veya nefret edip de ya bir şey mi diyor bu gene falan diyenler, biraz daha hassasiyetiniz yüksek davranarak hareket ederseniz küçük bir masum bir bebeğin yaşam umudu olabilirsiniz. Bakın, ne kadar zengin olursanız olun, bir deprem bir anda servetiniz de canınız da her şey gidebiliyor. Küçücük bir dünya bu. Bir nefes kadar hayatımız var. Onun için birbirimizi kırmamamız gerekir. Ve bu arada bölgede olanlar için bir şey söylemek